Bir zamanlar, Mia adında küçük bir kuş ormanda kayboldu. Mia korkmuştu ve evine nasıl döneceğini bilmiyordu. Yardım çağırmaya karar verdi ve arkadaşlarının onu kurtarmasını umdu. Arkadaşları Leo adında tilki ve Noah adında tavşan, onun çığlıklarını duydu ve koşarak geldi. Onlar Mia'yı bulduklarında, o üzgün bir şekilde alçak bir dala konmuştu. Leo, Mia'yı evine geri bulmasına yardımcı olacaklarını söyleyerek teselli etti. Ma onların nehrin peşinden gitmelerini önerdi, çünkü bu onlara tanıdık yerlere götürebilirdi. Birlikte yürüdüler ve ormanda geçirdikleri eğlenceli zamanları hatırladılar. Yolda, önlerini tıkayan devrilmiş bir ağaçla karşılaştıklarında büyük bir zorlukla karşılaştılar. Takım çalışmasıyla, dalları yanlara ittiler ve içinden geçmeyi başardılar. Engeli aştıktan sonra sevinçle bağırdılar ve her zamankinden daha birleşmiş hissettiler. Nehir boyunca devam ederken, nehir kenarında açan güzel çiçekler gördüler. Mia, arkadaşlarıyla attığı her adımda daha mutlu ve umutlu hissetti. Sonunda, Mia'nın tanıdığı bir yola ulaştılar. Mia neşeyle cıvıldadı, evlerine yaklaştıklarını ilan etti. Yenilenmiş bir enerjiyle, yolda koşmaya başladılar, eve dönmek için hevesliydiler. Sonunda, Mia'nın ailesinin onu beklediği ağacına ulaştılar. Mia, Leo ve Noah'ı ailesiyle tanıştırdı, arkadaşlıkları için minnettar olduğunu belirtti. Birlikte, Mia'nın güvenli dönüşünü kutladılar, gülücük ve neşe içinde oldular.